Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ozan. Evet, daha oyun yüklenir yüklenmez o videoya başladım. Şurada arabalarımız var. Bugün bunları deneyeceğim. Ama abi bir öldürüyor, bir iki sürülmüyor. Bakın size. Öldürüyor. Birazdan çeki düzen vereceğiz kendimize. Oyun daha yüklenmedi. Abi bayağı ay geçti, video atmıyorum. Bayağı ders sıkıntısı var. Bak şu motor var ya. Bir de şu yeşil Bugatti'nin yanındaki araba sürünmüyor. Şuradaki gri, şuradaki motorun yanındaki araba da öldürüyor. Şimdi abi bir cahar, yani bir kostümümüzü değiştirelim. Gözümüzün önünde oyun topu olalım. Tablet oluyor benim biliyorsunuz. Cahar ne? Şimdi oyun safi. Cahar ne oyun safi diyorum. Ve dönüşüyor arkadaşlar şu an. Şu an dönüşmekte. Bakın arkasına, arkasındaki kertenkele geldi. Arkadaşlar evet, şu an tek arkasındaki kertenkele geldi ve full gri oldu. Şu an full gri arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve oldu. Şimdi şuradan da bir animasyon alayım. Eski animasyonu alacağım. Neredeydi? Heh, şurada. Ee, Jailbreak şeyinde bu, bu şeyi kullanmış. Bilenler vardır. Oyun yüklenir yüklenmeden girersek tabi görünüm olmaz. Ben bunların hepsini geldi başkan, at kafası, Melik kardeş, onu bilmiyorum, yanındaki Faruk, oyun safı, Ahmet Aga ve oyunun yapımcısı. Ara üç E dört R üç B V arkadaşlar W. Bakın Cihan Ahmet yazıyor. Oyun safı, Faruk, Marheus, Melik kardeş, kafası. Son olarak da burada Yerde başka kırmızı var. Yerde başka. Şimdi evet. Şimdi başlıyoruz. Tabii ki ilk önce yeşil. Evet. Çünkü yeşili servis. İlk önce Bugatti Veyron. Arkadaşlar siz görmüyor olabilirsiniz ama abi bir tane burada Z işareti çıkıyor. Çıkıyor böyle arabalar falan geçiyor ama şu an görmüyoruz. Oyun yüklenmiyor çünkü. Yüklenmedi gitti ya. Neyse biz sürmeye başlayabilirim. Şimdi. Oyun sesini kıstım çünkü de yemeyek. Oyunda şarkı var çünkü. Ya şarkı. Ben kendim kıstım sesi. Kısık sesle daha iyi oynanıyor oyun. Tabii sıkışmadıysanız. Şunu şu. Tamam, tamam. Tamam da işte bu sıkıntı. Ay, araba çıkmıyor dedim ya. Neyse neyse. Diğer bu Bugatti ile göstereyim size. Şimdi koş, koş oyun hesap, koş. Koş oyun hesabı, daha çok işimiz var oyun hesabı. Ha bu arada arkadaşlar nasıl şarkı açılıyor size göstereyim. Şurada H D işareti var ya, ona tıklayın. Burada standing var. Ben tabii buradan kırmızı. Burada temanızı işaret. Burada abi istediğiniz bir kodu girip girdiniz ya mesela. İşte o çalacak. Mesela Dolunay olur. Biliyorum olur. Ee, Demet Akalın olur. Her bir şarkı var. Ama biliyorum hariç. Biliyorum daha çıkarmadı. Tabii. Evet, şimdi yeşil olarak yeşil Lamborghini'miz. Lamborghini bir yere tıklamamızı istiyor burada. Ve ben şöyle kamerayı açıyorum. Arkadaşlar birazdan sesleri de size göstereceğim tabii. Oyun dondu arkadaşlar. Yani. Şimdi oldu. Tamam. Ha. Şimdi abi sesler, sesler için sesi açıyorum. Oyun sesini kısmıştım. Evet. Oyun sesini kısmışız. Şimdi ben bu sesi açarsam Bir onu videonun sonuna göstereceğim abi. Videonun sonunda göstereceğim. Şimdi sırada Bugatti Veyron. Evet, videonun sonuna geldi arkadaşlar tabii. Sürülmediklerini ve öldüğünü göstereceğim. Önce sürülmeyen girer girmez bakın diyor ki canı sıkılanlar için araba. Benim canım burada çok sıkılıyor biliyorsunuz. Biliyorsunuzdur. Abi bakın motora binmiyor abi. Şu arabaya binmiyor. Gördünüz mü? Buna binilmiyor aynı diğeri gibi. Sonra şöyle tıkladığımızda Hold this Robux Os yazıyor. Bir de L yazıyor. Ve bizi böyle geri yapıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hmm. Bu.